Bu görüntüler İzmir'in Konak ilçesinde kaydedildi. Bir grup Suriyeli gencin bayrak açarak slogan attığı görüntüler sosyal medyada tepki çekti. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger kentte Suriyeli grubun yaptığı protesto yürüyüşüne ilişkin açıklamada bulundu. Köşger açıklamasında, Fransa başta olmak üzere bazı ülkelerde Peygamber Efendimiz'e yönelik hakarete varan karikatürler tüm Müslümanları rencide etmiştir. Suriyeli birkaç genç bunu protesto amacıyla toplamıştır. Aynı meydanda bir siyasi partimizin izinli açık hava etkinliğinde görevli polisler müdahale etmiş ve olay birkaç dakika içinde sonlanmıştır. Pandemi kurallarına aykırı bir durum oluşmasına izin verilmemiştir. Görüntülerde bir aykırılık tespit edilirse gereken yapılacaktır ifadelerini kullandı.